Herkese merhaba arkadaşlar. Elimde görmüş olduğunuz POLİMAT Yayınları A Y T Edebiyat Soru Bankası'nı sizlere göstermek istiyorum. Bütün kitabı size buradan göstermem tabii ki mümkün değil ama şu şekilde şöyle bir içerisine bakabilirsiniz. Zaten bu şekilde baktığınızda da soruların Ö S Y M'nin tarzıyla ne kadar benzediğini görmeniz kesinlikle mümkün. Hem uzun soruları olsun hem öncüllü soruları olsun Ö S Y M'nin tarzıyla gerçekten çok benzer ve gerçekten de çok detaylı şekilde hazırlanmış bir kitap. Ben çok öğretici olduğunu düşünüyorum bu yönden. Genel olarak da kitabın zaten demin de gösterdim. Baskı kalitesi gayet güzel. İçerisindeki sorular özgün sorular ve çok önemli güzel bir yanını daha söyleyeyim size bu kitabın. Benim için de özellikle çok önemli olan bir şey soruların video çözümlü olması. Anlamadığımız soruların video çözümlerini izlememiz gerekiyor ki yanlışlarımızın doğrularını öğrenelim ve sınavda yanlış yapmayalım. POLİMAT Yayınları'nın bütün soru bankalarının sorularının video çözümleri hem PoliAkademi YouTube kanalında hem de PoliDigi uygulamasında mevcut. Oradan yapamadığınız sorulara bakabilirsiniz. Bu kitabı çözen bir öğrencinin gerçekten A Y T Edebiyat'ta ciddi bir şekilde yol kat edeceğine inanıyorum ve sizlere çalışmalarınızda başarılar diliyorum.